Merhabalar, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Smule hesaplarınızı nasıl silebilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktaracağız. İlk öncelikle bir Google sayfası açalım. Google'da arama bölümüne Smule hesap silme diye yazalım. Evet, buradaki linkler içerisinde bizim kendi sitemize ait olan bir makale var. Bu makaleyi inceleyebilirsiniz. teknodestek nokta com nokta tr adresine giriş yapabilirsiniz. Ee, şimdi bu adrese giriş yaptıktan sonra burada Smule hesap silme başlığı adı altında bir link var. Bu linke tıklıyoruz. Linke tıkladıktan sonra burası İngilizce. Burada kategoriler içerisinde Remove Smule Profile yazıyor. Bu Remove Smule Profile kısmını seçiyoruz. E-mail adresinizi istiyor sizden. E-mail adresinizi yazıyorsunuz. Daha sonrasında alt kısmında da eğer hesabınız çalındıysa My account has been hacked kısmını seçebilirsiniz. I created an account by mistake kısmı mevcut. Burada da yeniden hesabınızda düzenleme işlemi yapılabiliyor. Daha doğrusu buradan hesabınızı hangi sebepten dolayı silmeni, silmenizi istediğinize dair bir bilgilendirme var. Buradan mail adresinizi yazdıktan sonra Reason for Deletion kısmından I want to cancel my subscription, I want to cancel my subscription kısmını seçiyorsunuz. Yani aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum kısacası. Ee, daha doğrusu Türkçesi. Bunları yazdıktan sonra kutucukları işaretleyerek konu kısmına Smule hesap silme diye yazıyorsunuz. Description kısmına da yaşamış olduğunuz bir problem varsa probleminizi ya da uygulamada kullandığınız kullanıcı adınızı yazarak kullanıcı adı üzerinden kullanmış olduğunuz hesabınızın kapatılmasını istediğinizi belirterek bilgilendirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Smule hesaplarınızı nasıl silebilirsiniz bunu aktarmaya çalıştık. Eğer aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz ya da yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattını arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. Ayrıca bu ve bunun gibi videolardan haberdar olabilmek için ise bildirim çanını aktif edebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.